Merhabalar, şahane bir cuma diliyorum. Şahane bir hafta sonu diliyorum herkese. Benimkisi şahane geçiyor, sizinkisi de şahane geçsin inşallah. Şimdi bu kişisel gelişimin ilk videosu olsun. Kendimizi keşfetmemizin ilk videosu olsun. Bu biraz yaşam koçluğuyla alakalı olacak. Biraz sorularla farkındalık kazanacağız. Bunun için ama lütfen en önemlisi televizyon izlerken, yemek yerken bu soruları düşünmeyelim. Lütfen sessiz sakin bir ortam olsun. Kendimize bir 10 dakika ayıralım. Çok fazla değil. 10 dakikanızı isteyeceğim sadece. Sonrasında siz zaten bunu alışkanlık haline getirince kendiniz isteyeceksiniz. Çünkü hoşunuza gidecek. Bir defteriniz olursa süper olur. Yani bu soruları yazabileceğiniz. Çünkü bunları düşüneceğiz ama aynı zamanda da yazacağız. İnsan ilk başta bir soruları duyduğunda hiçbir şey yazamayacağını zannediyor. Ama emin olun çok şey çıkacaktır oradan. Kendimizi sorduğumuz, kendimizle yaklaştığımız zaman her şey çok daha netleşiyor zaten. Şimdi sorulara hemen hızlıca başlamak istiyorum çok fazla vakit kaybetmeden. Birinci soru. Dışarıdan kendinize baktığınız zaman kendinizi nasıl görüyorsunuz? Bu diğer insanların sizi nasıl gördüğüyle alakalı değil. Bu kendinizi nasıl gördüğünüzle alakalı. Şimdi bu soruyu sorduğumuzda böyle bir şey insan düşünemiyor. Ben kendimi nasıl görüyorum? Evet, olduğum gibi görüyorum falan diye düşünüyorsunuz. Ama öyle değil. Gözlerinizi kapatın ve düşünün. Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Duygusal olarak, ruhsal olarak, fiziksel olarak nasıl görüyorsunuz? Başarılı mısınız? Kendinizi iyi ifade ediyor musunuz? Mutlu musunuz? Neşeli misiniz? Güzel misiniz? Çirkin misiniz? Size göre bunları soruyoruz. Ön yargısız. Çünkü insan güzel olabilir ama kendisini çirkin zannediyordur. Başarılıdır, başarısız zannediyordur. O yüzden hani kendimizi nasıl gördüğümüz çok önemli. Ben burada hani böyle direkt kodlamak da istemiyorum ama bu soruların ilk başta insanda ne kadar tıkanıklık yarattığını bildiğim için böyle hani alternatif şeyler söylüyorum ki siz de bunları düşünün gerçekten ve siz daha fazlasını eminim bulabilirsiniz kendinizi düşünürken. Benim şu an aklıma gelmeyen şeyleri bulabilirsiniz. Kendinizi dışarıdan nasıl görüyorsunuz? Böyle kendinize bir uzaktan çekilin ve kendinize bakın. Nasılsınız? Aile hayatında, iş hayatında, kendi özel hayatınızda nasıl bir insan var? Nasıl görünüyorsunuz? Bunları düşünün. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İkinci soru. Hangi konularda yeteneklisiniz? Birçok insan yeteneğinin farkında değil ve yeteneğinden de para kazanacağının bilincinde değil açıkçası. Zaten yeteneğinden para kazananlar çok başarılı oluyorlar ve ünlü oluyorlar. Zaten para geliyor, zaten mutluluk geliyor. Aslında her şey geliyor peşi sıra. Ama tabii Türkiye'de de özellikle insanlar meslek seçimlerinde yeteneklerine göre bir seçime yönlendirilmediği için çoğu zaman en çok para getiren şey neyse oraya doğru yönleniyoruz. Ama aslında öyle değil. Yeteneklerimiz bize o imkanı verecek. Çünkü diğer insanlarda olmayan bazı özellikler var. Hepimizde aynı özellikler yok.
Nasıl ben şu an konuşmayı seviyorsam, yazmayı seviyorsam bu da bana verilmiş bir yetenek. Çünkü diğer insanlar da onların kader yolunda ona uygun, yani başka yetenekler verildiği için bu onda daha az olabilir ve onda o istek uyanmayabilir. Ama dediğim gibi bu sizin doğal olarak yaptığınız şeyler. Bir düşünün gerçekten normal hayatta neyi doğal olarak kolayca yapıyorsunuz, neyi doğal olarak istiyorsunuz, kimse size söylemeden yaparken zevk aldığınız şeyler neler? Bunları bir düşünün, eminim bulacaksınız. Herkesin var ve bir tane yok. Emin olun çok fazla yetenek var. Bunları nasıl kullanabilirsiniz, nasıl hayatınıza yerleştirebilirsiniz? Onları da artık detaylı detaylı düşünürsünüz ama en başta en azından onları keşfederseniz güzel olur. Üçüncü soru, sizin için başarı nedir? Hayatınızda hiç başarılı hissettiniz mi kendinizi? Veya başarılı olmak sizin için nedir? Ne ifade ediyor? Çoğu zaman bunu hani sormuyoruz. Hep dışarıdakilerin başarılı olma kriterlerini göz önünde bulunduruyoruz ama öyle değil. Bizim için başarılı olmak ne demek? Çünkü bizim bir kader yolumuzda yapmamız gereken şeyler var. O yüzden aslında içinizi sorduğunuzda, bu soruyu kendinize sorduğunuzda doğru yanıt size özel oluyor. Başkasının sizi başarılı görüp görmemesi çok önemli değil. Siz zaten onu yansıtacaksınız doğru yerdeyseniz. O yüzden hani o kriter önemli değil. Siz kendiniz için başarıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Hiç başarılı hissettiniz mi? Acaba o gerçekten başarılı olmak istemiydi? Bunları bir düşünün. O ana gidin. Neler var diye. Sonrasında sevmediğiniz yönleriniz neler? Sevmediğiniz yönleriniz derken işte gerçekten kendimize önyargısız yaklaşalım. Kendimizi en iyi biz tanıyoruz. Ve ne kadar iyi tanırsak da o kadar güzel şeyler çıkartacağız. Çünkü herkesin içinde iyi yan da var, kötü yan da var tabii ki yani. Ama bunları hani nasıl dengeleyerek yaşıyoruz? Bu seçimler bize ait. Diyelim ki işte bunları da tespit ettik. Sevmediğimiz yönler. Sevmediğimiz yön derken şundan bahsediyorum. Diğer insanların bizde hoşlanmadığı şeylerden değil. Bizim hayatımızda bizi engelleyen şeyler neler? Bunları aslında biz biliyoruz. Tabii ki dışarıdaki insanlara da bu yansıyor ve onlar da bundan hoşlanmıyor olabilirler. Evet, o da bize bir gösterge olabilir ama önemli olan biz, yani onları çok iyi ve net bir şekilde biz biliyoruz. Çünkü onlar bizim hayatımızı zorlaştırıyor. Yani onlar insanlarla iletişimimizde bizi sorun çıkartabiliyor. Onlar iş hayatımızda bizi sorun çıkartıyor. Yeri geliyor hedeflerimizi, planlarımızı yapmamızda bizi engelleyebiliyor. Ama onlar bizde. O yüzden biz bunları hani tespit edersek dönüştürmesi daha da kolay olacak. Gerçekten de istiyor muyuz aslında dönüştürmeyi? Bu da var. Biraz bunların üzerine düşünmenizi istiyorum.
Diğer bir sorum, geleceğe ait planınız var mı? İş görüşmelerinde sorulur. 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? 10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Aslında çok güzel bir soru bence. Bence herkesin böyle sorulara cevabı olması gerekiyor. Kişisel hayatınız için kişisel bir planınız olabilir. Ailenizle ilgili, eşinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili planlarınız olabilir. Ne bileyim, parayla ilgili bir planınız olabilir. Buradan kastettiğim şu değil. Yani o planı kurup hayatı kontrol edip işte olması gerekiyor deyip hırslanmaktan bahsetmiyorum. Planlar yapılır ama o yola çıkılır, emek verilir. Doğru olup olmadığı o yolda görülür veya başka yollara gidilir. Bu rahatlık, bu dengede olabilmek, bu esneklikte olabilmek gerekir planlarımızı yaparken de. Ama planlarımızın olması çok önemli. Çünkü onlar bize motivasyon verecek ve doğru planları yapıp yapmadığımızı da yol üzerinde bazen görüyoruz. Onlardan da ne kadar erken dönersek belki başka bir yolu fark ediyoruz. Bize kar getiriyor. Bunları düşünelim. Onun dışında hayallerimiz. Yani planlar derken evet hayaller de var. Ama bazen insanlar diyor ya işte hani şu hayalim var bir türlü olmadı. Gerçekten o bizim hayalimiz mi? Bazen hayallerimiz bir kaçış gibi olabiliyor. Biz gerçekten onu istiyor muyuz? Bir hayaliniz varsa, çünkü şöyle oluyor. O hayalim var ve onu işte yapamadığım için hep kendimi mutsuz hissediyorum gibi bir düşünce oluyor. Ama gerçekten o senin hayalin mi acaba? Hani onu düşünmek gerekiyor. Yani o hayalinizin gerçekleşmiş halini bir düşünün kafanızda. Öyle hissedin. Gerçekleşmiş gibi bir hissedin. Acaba nasıl oluyor? Bir detaylarını düşünün bakalım. Bir orada kendinizi görmenizi istiyorum. Diyelim ki hayaliniz gerçekçi. Bunu çok istiyorsunuz gönülden. Kendinizi orada çok iyi hissediyorsunuz. Tüm detaylarını düşündüğünüz zaman evet makul geliyor. Buna ulaşmak için sizi engelleyen şeyler neler? Neler? Yani kendinizin içinde neler engelliyor sizi? Bunları keşfetmenizi istiyorum. Daha sonrasında bu engeller kalktığı zaman siz o hayallerinizi yapar mıydınız yoksa başka şeyler de mi yapardınız? Ne gibi alternatifler olabilirdi? Burada biraz hayal gücümüzü de geliştiriyoruz. O yüzden bu soruları lütfen altlarına yazın. Böyle genişçe de yer bırakın bu soruların altına ve sakin bir ortamda lütfen odaklanarak düşünün. Emin olun değişik şeyler çıkacaktır kendinizle ilgili. Sonrasında zaten bu farkındalıklar oluşuyor peşi sıra. Kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz ve güzel şeyler oluyor. Hiç anormal gelmesin size. O yüzden içinizdeki ışığı gerçekten söndürmeyin. Hepinizin içinde bir ışık var. O ışığı kullanın. O ışıktan faydalanın. Ama ona da ulaşmak için ona yaklaşmanız gerekiyor. Bunları gerçekten kullanın. Bu bize verilmiş güzel bir hediye. Yaşam, dünyaya gelmişiz. Bu güzel bir hediye başlı başına. O yüzden bunu en güzel şekilde değerlendirelim. Güzel bir hafta sonu olsun herkese. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.